Kanalıma hoş geldin. Bu kanalda artık aramızda olmayan büyük şairlerin hayatlarını, acılarını ve ölümsüz dizelerini anlatıyorum. Bugün Türk edebiyatının en bilinen, en tartışmalı ama aynı zamanda en sevilen şairlerinden biri olan Nazım Hikmet'in hikayesine gidiyoruz. Hazırsan başlıyoruz. Nazım Hikmet Ran, 20 Kasım 1901'de Selanik'te dünyaya geldi. O doğduğunda Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemleriydi. Bir imparatorluk çöküyor, yeni bir dünya kuruluyordu. Nazım da o iki dünyanın arasında büyüdü. Ailesi köklüydü. Babası memur, annesi ise güzel sanatlara meraklı bir kadındı. Küçük yaşta şiirle tanıştı. Henüz 12 yaşındayken ilk şiirini yazdı. O yaştan sonra hayatı boyunca kelimelerle yaşadı. Liseyi İstanbul'da bitirdi, Bahriye Mektebi'ne girdi. Ama asker olamayacağını kısa sürede anladı. Çünkü onun kalemi emir almaya değil, duygusunu anlatmaya alışkındı. Disipline karşı geldi, özgürlüğü seçti. 921'de Anadolu'ya geçti. Kurtuluş Savaşı yıllarıydı. Ama o sadece cephede değil, kelimeleriyle de savaşmak istiyordu. Kısa süre sonra Moskova'ya gitti. Orada şiir yazmayı, sanatı, devrimi, insanı öğrendi. Hayata bakışı değişti. O artık sadece bir şair değil, bir düşünce insanıydı. Türkiye'ye döndüğünde yazdıkları yüzünden yargılandı. Şiirlerinde özgürlüğü, adaleti, halkı anlatıyordu. Ama o dönemin şartlarında bu kelimeler tehlikeli sayılıyordu. Defalarca tutuklandı, sorgulandı, sansüre uğradı. Nazım için hayatın yarısı hapiste geçti. Ama o orada bile yazmaya devam etti. Demir parmaklıkların ardında bile kelimeleri özgür kaldı. Bir şiirinde şöyle diyordu. Yatarım bir köşede, demirden gökyüzüne bakarım. Ama bilirim, bir gün o gökyüzü benimdir. O umudu hiç kaybetmedi. Yıllarca hapis yattı ama duygularını öldürmedi. Aksine her şiiriyle büyüdü. Hapisteyken yazdığı Memleketimden İnsan Manzaraları, Türk edebiyatının en büyük eserlerinden biri oldu. Sıradan insanların sevinçlerinin, acılarının hikayesiydi o. Nazım o insanlarda kendini buldu ama en çok aşkı yazdı. Aşk onun için sadece bir duygu değil, bir direnişti. En bilinen aşkı Piraye Hanım'laydı. Ona yıllarca mektuplar yazdı, şiirler gönderdi ama o aşk da bir gün bitti. Nazım, kalbiyle olduğu kadar fikirleriyle de yalnız kaldı. Sevdiği kadınlar gitti, arkadaşları uzaklaştı ama o kelimelerinden hiç vazgeçmedi. Bir şiirinde şöyle diyordu. En güzel deniz henüz gidilmemiş olandır. En güzel çocuk henüz büyümedi. En güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. O hep umuda inandı. Hapisten çıktıktan sonra sürgün başladı. Yıllarını Moskova'da, uzak şehirlerde geçirdi. Memleket hasreti onu hiç bırakmadı. Her şiirinde Türkiye vardı. Bir vapur sesi, bir martı, bir çocuk gülüşü. Ama dönmek nasip olmadı. 3 Haziran 1963'te Moskova'da kalp krizi geçirdi. O sabah erkenden uyanmış, kahvesini içmiş ve bugün güzel bir gün olacak demişti.
Bir daha hiç uyanmadı. Nazım Hikmet kelimeleriyle yaşadı, kelimeleriyle öldü ama şiiri hala yaşıyor. Bugün hala onun dizeleriyle hayal kuruyoruz, onun kelimeleriyle umut ediyoruz. O sadece bir şair değil, bir çağın sesi, bir milletin vicdanıydı. Ve o sesi susturamadılar. Bir ömrü özgürlük için geçti. Ama o hiç pişman olmadı. Çünkü Nazım'a göre insan ancak inandığı şey uğruna yaşarsa özgür olurdu. O bu dünyadan geçti. Ama kelimeleri hala yürümeye devam ediyor. Bugün hala aynı soruyu sorduruyor. Yaşamak mı zor, yazmak mı? Bu videoda Nazım Hikmet'in hayatına, acılarına ve umutlarına dokunduk. Eğer bu hikaye sana da bir şey hissettirdiyse, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda en sevdiğin Nazım dizelerini yazmayı unutma. Ben Sessiz Mısraların anlatıcısıyım. Bir sonraki bölümde başka bir ölü şairin hikayesini anlatacağım. O zamana kadar kelimelerinle kal.